Evet arkadaşlar, ilk dersimize hoş geldiniz. Öğretim Yöntem Teknikleri iki bin yirmi üç K P S S için startımızı veriyoruz. Ve ilk dersimize ilk konumuzda çağdaş eğitim anlayışıyla başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar, öğrenme öğretme sürecinde yeniden yapılanma dediğimiz çağdaş eğitim anlayışının genel özelliklerini bilelim. Burası bize yorum sorularında fayda sağlayacak. Geleneksel ve çağdaş eğitim. Arkadaşlar nedir bu ayrım? iki bin dört öncesine geleneksel, iki bin dört sonrasında özellikle çağdaş anlayış diyoruz. Akılda kalsın diye iki bin öncesi sonrası diye ayırabilirsiniz. Özelliğimiz ne? Geleneksel eğitimde öğretmen bir şey bilir ve o en doğru olandır. Bütün öğrenciler öğretmen gibi olmaya çalışır. Ne kadar öğretmen gibi olursak o kadar doğru, o kadar iyi yapmış oluruz. Oysa farklılık yoktur bakın. Oysa çağdaş anlayışta bakın öğretmen gri ama öğrenciler rengarenk. Yani bireysel farklılık var. Ben öğretmen gibi düşünmek zorunda değilim. Ben aynı sonuca varmak zorunda değilim. Bireysel farklılıklar var. Özgün düşünceler var, öznel bilgi var, yapılandırmacılık var. Geleneksel, gelenekselde öğretmen bir şey bilir ve o en doğrusudur, onun gibi olmaya çalışırız. Bunun eğitime yansıması felsefe anlamında geleneksel eğitimde esasçılık var. Öğretmen merkezli esas duruşta duruyoruz. Programda anlatacağız. Çağdaş anlayışta ise öğrenci merkezli, yani ilerlemeci eğitim anlayışı var. Başladığınızda merkeze öğrenciyi alacaksınız. Sizler birer rehber olacaksınız. Baktığımız zaman en önemli amaç öğrenciye balık, bak balık vermeyeceğiz, balık tutmayı öğreteceğiz. Öğrenmeyi öğrenme becerisi kazandıracağız. Çünkü biz öğrenciye bir ömür boyu yetecek bilgiyi veremeyiz. Kimse veremez. Hiçbir okul, hiçbir öğretmen. Ama biz ona bilgiye ulaşma yollarını, yöntemlerini öğretebiliriz. Bu öğrenmeyi öğrenme. Çağdaş'ta en önemli amaçlardan biridir. Hatta sekiz tane yetkinliğin bir tanesidir. Çağdaş anlayışta merkezde öğrenci vardır. Her öğrenci öğrenebilir. Bak, her öğrenci değerlidir. Her öğrenci önemliyse, her öğrenci öğrenebiliyorsa, öğrenciye göre bireysel farklılıklar, programda esnemeler yapabiliriz. Bunu şöyle anlatıyorum. Diyorum ki yıl bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Senin otuz kişilik sınıfın var. Bir tane süperin, iki hep aynı örnekleri kullanırım. İki tane şey, iki tane zayıfın, yirmi yedi tane ortalama seviyen var. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda, seksende, doksanda, altmışta ortalama seviyeye göre gideriz. Şu çocuğu kimse umursamaz, bu iki kişiyi kimse umursamaz. Ama yıl iki bin yirmi üç, senin, senin Arkadaşım, öğretmenim senin aynı sınıfın olsun. Bir tane zayıf, iki tane iyi, iki tane zayıf, yirmi yedi tane ortalama seviyen olsun. Sen ne yaparsın? Atanan sen, görev yapan sen, çağdaş anlayışta merkeze öğrenciyi aldığın için sen bütün öğrencilerin öğrenebileceğini varsayıyorsun. Her öğrenciye değer veriyorsun. Sen yine ortalama seviyeye göre gidersin ama bu çocuğu yukarıda tutmaya çalışırsın. Bu iki kişiyi yukarı çekmeye çalışırsın. Yani bütün öğrencileri önemsersin. Sen bütün öğrencilere hitap edeceksen bak mantık yürüt. Ezber yok derste. İki tane ezberim var. Problem çözme basamakları, buluşum basamakları. Oradan da soru geldi zaten. Başka ezber yok. Mantığını kavrayacağız. Sen bütün öğrencilere hitap edeceksen programın ne olmalı? Esnek olmalı. Bireysel farklılıklara yer vermelisin. Ve üst düzey düşünme becerilerini kazandırmak temel amaçtır. Bunu unutmayın. Üst düzey düşünme becerileri çok çok önemlidir. Her sene soru gelir. Çağdaş anlayışta bunu kazandıracağız. Yapılandırmacı yaklaşım var. Pragmatizm felsefe akımı var. İlerlemecilik, onun eğitime yansıması ilerlemecilik var. Sarmal, özellikle sarmal içerik düzenleme yaklaşımı var. Bu sarmal yaklaşımı tekrar ederek geliştirme program videolarında anlatacağım. Ve disiplinler arası yaklaşım vardır. Öğrenilen bir konu sadece o konu o derste kalmaz. Dersler arası bağlantı kurulur. Bunları unutmayalım. Programın öğelerinde, programda yine anlatacağız. Hedefler davranıştı. Hedefler artık kazanım oldu. İçeriğin bütün ayrıntıları önemliydi. İçeriğin özünü vermeye çalıştık çağdaş anlayışta. Bütün hepsini ezberletme, verme. İçeriğin özünü ver. Geleneksel eğitimde sunuş var, anlatım var, soru cevap var. Ortalama seviyeye göre gidiyorum. Gelen geliyor, gelmeyen kendi biliyor. Ama çağdaş anlayışta bütün öğrencileri önemsiyorsam ben olabildiğince farklı yöntem ve teknik kullanıyorum. Yani işte akvaryumdur, rulmandır, rol oynamadır, dramadır, altı şapka, beyin fırtınası, istasyon, benzetim. Yok yok bir sürü farklı yöntem teknik. Ölçme değerlendirme. Gelenekselde sadece sonuca bakıyorduk. Oysa çağdaş anlayışta alanda da geliyor burası ya. Arkadaşlar süreç artı sonuç vardır. Süreç daha önemlidir, unutmayın. Şu ekrandakiler arkadaşlar her sene diyorum. Burada en az beş tane soru var burada. Bu sene çift sınav yapıldı. İşbirlikçi öğrenme yanılmıyorsam soruydu. Bir, çoklu zeka iki, yapılandırmacılık üç, proje problem çözme çıktı. Örnek olay çıktı. Beyin fırtınası çıktı. Altı şapka çıktı. İstasyon çıktı. Çıktı da çıktı. Konuşma halkası yanılmıyorsa e, hepsi çıktı. Bu videoyu bak bu slaytı asla değiştirmiyorum. altı yedi senedir böyle. İddia ediyorum en az beş tane soru var burada. Nedeni ne? Bak işin mantığını kavra. Atandığında çağdaş eğitim anlayışını temsil eden sen, Çocuğa ne kazandıracaksan bu yöntem, teknikler onları sağlıyor. Yani çocukları rekabet, yarıştırmayacağız. İşbirlikçi öğrenme. Çocuk adına her şeyi yapmayacaksın. Sorumluluğu çocuğa vereceksin. Aktif öğrenme. Bütün çocukları önemseyeceğiz. Bütün çocukları dikkate alacağız. Çoklu zeka, çoklu zeka kuramı. Bugünkü anlayış yapılandırmacılık, proje, problem çözme, bilimsel araştırma süreci, e, yaratıcılık, hayal gücü, özgün görüşler, bir işi yarım kalan işi tamamlama, bir işe adapte olma, farklı fikirlere saygılı olma, görüşünde körü körüne bağlanmama, değişime açık olma, diğer insanları anlayabilme, empati kurabilme. Ne oldu arkadaşlar? İşte konuşma halkası. Bu ve buna benzer yöntem, teknikler karşınıza çıkar. Unutmayın, bir derse çalışırken burası önemli. Ben bunu atandığımda, daha doğrusu ben atandığımda burayı kullanırım, bu yöntemi uygularım, bu anlayış benim e, faydama olacak dediğiniz konuları, yöntemleri, yaklaşımları, teknikleri Ö S Y M daha çok sorar. Alanda da böyledir, eğitimde de böyledir. Unutmayın arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Şu giriş videosunda, kısa bir video bu, bir havuz oluşturuyorum. Diyorum ki ben ölçmeyi bilmem. Ama gelenekselde sonuç vardı. Çağdaş'ta süreç artı sonuç var. At bunun içine. Otantik değerlendirme, portfolyo, hatta sınavda vitrin değerlendirme falan çıktı ya, portfolyo. Bunun içerisine at. Öğrenme, davranışçı kuramlar vardı eskiden. Şimdi bilişsel kuramlar daha çok soruluyor. Rehberlik, işte öğrenci kişilik hizmetleri karşımıza çıkıyor. Kapsayıcı rehberlik. At buranın içerisine. Sınıf yönetiminde işte gelenekselde ne var? Tepkisel yaklaşım. Burada olmaz. Daha çok gelişimsel, değil mi? Gelişimsel yaklaşım, bütünsel yaklaşım. At buraya. Kuralları birlikte belirliyoruz. At bunun içerisine. Program geliştirmede ilerlemecilik bunun içinde. Pragmatizm buranın içerisinde. Öğrenen merkezli tasarımlar buranın içerisinde. Öğretim yöntem tekniklerinde çağdaş olan her şey bunun içerisinde. Yani yorum sorusu çıktığında hiçbir kitap, hiçbir öğretmen, ben, başkası, o bu, kimse sana bütün bilgileri veremez. Ama yorum sorusu çıktığında buradan onu yapabilmelisin ki yapacağız bunu. Yani aşağıdakilerden hangisi yapılandırmacı yaklaşımda görülen bir durum değildir? Bak bunlara soru bankalarımızda yer veriyoruz. Değildir. Şöyle düşüneceksin. Bugünkü anlayış yapılandırmacılık, evet. Sen bugün atandın. Bugün göreve başlayan sen. Hangisini yaparsan yanlış olur. Mesela örnek veriyorum. Sınıf yönetimi anlayışında tepkisel yaklaşımı kullanma. Tepkisel yaklaşım gelenekseldir. Yapılandırmacılık da çok tercih edilmez.
Öğrencileri yarıştırma. Olmaz. Öğrencileri iyi, orta, zayıf diye seviye gruplarına ayırma. Bu da olmaz. Bak bir kitapta duydun mu bunu? Yok. Bu çoklu zekada da olmaz. Anladınız mı? Bu işbirlikçi öğrenmede de olmaz. Çağdaşların hiçbirinde olmaz. beş E'de de olmaz, olmaz. İşe biraz böyle bakın. Bir havuzumuz var artık. Çağdaş anlayış bugün başladığımda kullanacağım eğitim anlayışı. Burada şu an yapacağım uygulamaların hepsi çağdaşın içerisinde var. Doğru olanlar. Ama bir şey yaptığımda, çocukları yarıştırdığımda, çocukları iyi orta seviye gruplarına ayırdığımda, işte sadece sonuca baktığımda ya da işte tepkisel yaklaşımı kullandığımda, kuralları ben belirlediğimde bunlar çağdaş olmaz. Bunlar çoklu zekaya da aykırıdır, yapılandırmacılığa da aykırıdır, aktif öğrenmeye de ona da buna da mantık yürütebilmeliyiz arkadaşlar. Geçiyorum. Düşünme becerileri. Arkadaşlar dört tane düşünme becerisi çok önemlidir. Sorular buradan gelir. Çağdaş eğitim anlayışı bize ne diyordu? Amaç öğrencilere üst düzey düşünme becerileri kazandırmak. Eleştirel düşüncede soru işareti var. Sorgulama, değerlendirme var. Anahtar kavramları söylüyorum. Sorgulama, değerlendirme, bir ölçüt, bir kriter geliştirme. Ona göre olaylara objektif bakma. Bize verilen bilgiyi körü körüne hemen alıp inanmıyoruz. Sorguluyoruz, öyle kabul ediyoruz. Yani iki artı iki eşittir dört mü acaba? üç olamaz mı? beş olamaz mı? Sorgula. Evet, iki artı iki eşittir dört. Sorgulama, değerlendirme, objektif bakabilme, bir ölçüt kritere göre objektif değerlendirip evet doğrudur ya da yanlıştır demek. En temel düşüncedir eleştirel düşünce. İkincisi yaratıcı düşünce. Hocam, öğretmenim, ortaya yeni, farklı, özgün, orijinal bir şey koyacaksın. Somut bir ürün, soyut bir düşünce. Yaratıcı insan eleştireldir. Var olanla yetinmez, olaylara farklı bakar, kolay kolay pes etmez, araştırmayı, öğrenmeyi sever, meraklıdır. Ve kitaplar der ki sanatçı ve bilim adamları. Al sana sanatçı Serdar Ortaç. Adam Poşet diye şarkı yazmış. Ve Poşet'in sözlerine bakın. Acılarım heveste, aheste, kafeste, deste, beste, dest. Ya yaratıcılık mı? Yaratıcılık arkadaşlar. Senin benim göremediğimi görmüş Serdar Ortaç. Al sana yaratıcı düşünce. Yaratıcılıkta farklılık olacak. Yaratıcılığın dört tane aşaması var. Hazırlık aşamasında ihtiyaç belirleriz. Malzemeleri toplarız. Kuluçkada kuluçkaya yatarız. Düşünce üretiriz. Bazen her şeyi bırakıp ya bir çay içeyim geleyim dersin. Ya bir maça bakayım geleyim dersin. Bir müzik dinleyeyim dersin. Kişi böyle boş zaman etkinliklerine yer ayırır ya da kafasını biraz dağıtmaya çalışır kuluçkada.
Bura iki defa soruldu. Aydınlanmada aydınlandım arkadaşım. Ampul yandı, jeton düştü, buldum, bu tamam. Yaratıcılığın oluştuğu aşama, ilhamın geldiği aşama. Gerçekleşme doğrulama aşamasında ise ben hazırlıktaki ihtiyacıma cevap verebildim mi? Ortaya yeni bir şey koyabildim mi bu? Ben hep şöyle örnek veririm. Arkadaşlar benim çocukluğumda çöp kovası böyleydi. Bir teneke. Kapağı yok, üstü yok, açık yani. Sıfır hijyen. Daha sonra böyle bir kova çıktı, kapaklı. Daha sonra böyle bir kova çıktı. Ben şimdi diyorum ki ele, yaratıcı insansam farklı bakacağım. Ya bunun daha iyisi olamaz mı? Eleştirel yaklaşıyorum. Sorguluyorum, düşünüyorum, taşınıyorum. Daha estetik, daha estetik, daha hijyenik bir çöp kutusu ortaya koyacağım. Düşünüyorum şimdi. Malzemeleri hazırladım. Amacım daha estetik, daha hijyenik bir çöp kovası. Kuluçkada kuluçkaya yattım. Düşündüm, taşındım, düşündüm, taşındım. Aydınlanmada tamam. Bulduğum aşama. Gerçekleşmede de evet ben ne yaptım? Şöyle bir şey buldum. Ayağı pedala basıyorsun, kapağı açılıyor. Al sana yaratıcılık. Yaratıcılığı etkileyen faktörler. Birer cümle söylüyorum. Milli Eğitim'deki yüklü programlar, yaşam boyu dakik diye kodluyorum. Programlar yaratıcılık önünde bir engeldir. Programların çok yoğun olması. Milli Eğitim bize diyor ki çocuklara yaratıcı, eleştirel, sorgulama, araştırma, yansıtıcı düşünce, metabilişsel düşünceyi kazandır. Ama içerik, müfredat yoğun, bu bir engel. Bilişsel engeller, bilgi yoksa, ön bilgi yoksa yaratıcı olamazsın. Duygusal engeller, ya ben yanlış bir şey yaparsam ne olur? Dalga geçilirse ne olur? Alay ederler, küçük düşer. Bu duygusal anlamda yaratıcı insanların bir sağlamlığı vardır. Alışkanlıklar, geçmiş alışkanlıklarımız yaratıcılık önünde bir engel. Yaratıcılık bize hep yeni, farklı, orijinal diyor. Sen alışkanlıkların dışına çıkamazsın. Bakın dikkat edin. Bir market, bir e, ma- mağaza demeyelim de bir kafeye gidin, bir lokantaya gidin. Kafeye gidip ilk defa oturduğun sandalye, ilk defa oturduğun o masa sanki seninmiş gibi davranırsın. İki ay sonra git yine aynı masaya, aynı sandalyeye bakıyorsun. Aa bizim yer dolu. O yer herkesin yeri. Ama ayağın seni oraya çeker yani. İşte alışkanlıklar da böyledir. Kültürel engeller. Bazı kültürler tutucu, bazıları daha esnektir. İşte o esnek olan e, kültürlerde, toplumlarda yaratıcılık daha fazla olur. Şimdi Afganistan'la Türkiye. Afganistan'da yaratıcılık tepkiyle karşılanır. Türkiye'de daha fazladır. Türkiye ile Batı. E, Batı'da daha fazladır. Ben hep söylüyorum yani bir dönem yırtık pantolon, pantolon modası vardı. Ben o ben o yırtık pantolonu konuşabilsem güzel olacak.
Almıştım mesela. Köye gidiyorum, annem kıyameti koparıyor. Ona göre pantolonun yırtık olması bir rezillik yani. Niye? Aç garip pantolon alamıyorlar çocuklarına, böyle bir algı olacak onda. Anne moda diyorum, kadın ne modası diyor, apayrı bir e, frekanstan konuşmaya başlıyor. İşte kültür bir engel. İşleve takılma. Çıkan K P S S sorusu şuydu. Eski tarihli bir soru. Öğretmen sınıfa gir, şey öğretmen sınıfta ders anlatıyor. Şurada sıralar var. Öğretmen şu sıraya şuraya oturuyor. Bazen yaslanırız, yoruluruz ya. Müdür kapıyı açıyor. Öğretmeni sıraya otururken görüyor şeyde, masada. Öğretmeni azarlıyor, öğretmeni fırçalıyor. Burada diyor ki müdür hangi engele sahip? Müdür işleve takıldı. Nesneleri sadece amacı için kullanmak işleve takılma. Kalem yazı yazma aracı. Toka yapıyor bayanlar. Sırtımızı kaçıyoruz. Projeksiyonu açıyoruz. Cetvel olarak kullanıyoruz. Dikkat çekmek için kullanıyoruz. Al sana yaratıcı düşünce. İşleve takılmayacağız. Öğrenci evleri Türkiye'de yaratıcılığın nirvanasıdır. Bakın konfor alanı, konfor yaratıcılık önünde bir engeldir. Yaratıcılık zorluk, yani benim bir elim yağda bir elim balda. Bana ne yaratıcılıktan, ben istediğim her şeye sahibim. Ama yokluklarda yaratıcılık çıkar. Türkiye'deki öğrenciler de siz de ben de yokluk içinde büyüdük, yaşadık, okuduk. Arada subliminal mesaj vereyim arkadaşlar. Biz arkadaşlar, ya benim en yaratıcı olduğum zaman oralarda, ama şu an öğrencileri görüyorum, öğrenci arkadaşlarımızın yani anormal yaratıcılıkları var. İşte kettle'la öyle bir alet ki kettle, onunla yapılmayan hiçbir şey yok. İşte işleve takılmıyoruz. Kendine güvensizlik, özgüvenin yoksa ben yaratıcı olamam. Bu da bir engeldir arkadaşlar. Yansıtıcı düşünce. John Dewey'in bir sözü var. Toplumların en büyük eksiği okuldaki bilgiyi hayata aktaramamaları. Okuldaki bilgiyi hayata aktarmak, yansıtmak buranın çıkış noktası. Ve öz değerlendirme, öz düzenleme vardır. Yansıtıcı düşünceyi öğrenirken ayna benzetmesi yaparım. Dikkat! Ayna ayna söyle bana. Öz değerlendirme, öz düzenleme yapıyorum. Ben neyi doğru yaptım, neyi yanlış yaptım? Sizden gelen eleştirilere göre ben bir şeyleri yapmam lazım. E bazen size bakmadan ben kendime bakıp eleştirileri kendimi düzeltmem lazım. Ama şunu söyleyeyim, hiçbir videomu da izlemedim. Onu da söyleyeyim size. Yani beş dakika, on dakika, on dakika izlememişimdir videolarımı. İşte yansıtıcı insan. Ben sizden alıyorum dönütleri, ona göre devam ediyorum. Siz de beni eleştirmiyorsunuz. Sağ olun, var olun. Aynen böyle devam. Ama ben yansıtıcı oluyorum, açık söyleyeyim. Niye? Hep hatalarımı görüyorum. Şunu yapsam daha iyi olur. Bunu yapsam daha iyi olur. Şimdi bu videoları çekiyorum. Belki şöyle bir şey de yapacağım bir müddet sonra. Daha özet yapıp soru çözmek. Sorular üzerinden gitmek. E bunu da yaptığımda o da bir şey katmaya çalışacağım işin içine. Al sana yansıtıcı düşünce. Okuldaki bilgiyi hayata yansıtıyorum.
Öğrenciye onu aktarıyorum, aynayım. Ama o aynayla kendime bakıp öz değerlendirme, öz düzenleme yapıyorum. Anladınız mı? Yansıtıcı insan kendisiyle barışıktır. Bak aşırı böyle kendini beğenmişlik yoktur bak. Kendini, kendine inanır, kendine güvenir, kendisiyle barışıktır, kendini sürekli değerlendirir, eksik ve artılarını ortaya koyar. Kendini hep iyileştirmeye çalışır. En önemli özelliği hata yapar ama hatalarından ders çıkarır. Geçmiş hatalardan ders çıkarır. Eleştiriye açık, değişime açık, en iyi olmaya çalışır. Sürekli üzerine bir şeyler katmaya çalışır. Hatalarından ders çıkarır arkadaşlar. Ben bir hata yapıyorsam o hatadaki niye yaptım, neden yaptım, on, onları yapmamaya çalışacağım. K P S S hazırlanıyoruz değil mi? Biz yansıtıcıyız. Aynı zamanda metabilişseliz. Hatalarımızdan ders çıkaracağız. Neyi doğru yaptık, neyi yanlış yaptık, neyi daha iyi yapıyoruz, neyi daha iyi yapmalıyız. Öğretmen olarak, insan olarak yansıtıcı olacağız. Metabiliş, üst biliş, yürütücü biliş. Arkadaşlar bu burayla alakalı. Ben neyi biliyorum, neyi bilmiyorum. Beni dinleyen şu an hepinizde bu var. Hocam ben şu derste kendime güveniyorum, şurada eksiğim var. Matematik gözü kör olası bir türlü yapamıyorum. Orada yapamadığımı işte Türkçe'de, tarihte, coğrafyada, vatandaşlıkta telafi etmeliyim. Eğitimde şu ders iyi, şu ders zayıf. Programı bir türlü sevemedim. Metin hocam bunu bana sevdir. Ne oldu bak? Öz değerlendirme, öz düzenleme. Neye dair? Öğrenme süreçlerine. Bilip bilmediğimizin farkında olmamız. Üst biliş, yürütücü biliş, meta biliş. Bilişsel süreçlerle alakalıdır. Bilişle alakalıdır. İkisi arasındaki farkı gör. İkisinde de öz değerlendirme, öz düzenleme var. Bu derste hep şunu yapacağız. Karışan konuları ard arda göreceğiz. O ayrımı burada yapacağız. İkisinde de öz değerlendirme, öz düzenleme var. Ama metabiliş burayla alakalı. Şöyle. Ben şu konuyu biliyorum, şurada eksiğim var. Burayı şöyle çalışmalıyım, böyle halletmeliyim. Bu metabilişsel düşünce. Öğrenmeden bahsediyorsa metabiliş. Ama saçımdan tırnağıma kadar ben insanlara çok güveniyorum. Birazcık daha temkinli olmalıyım. O benim suçum değil, o insanların suçu gerçi. Orada öyle. Maalesef insan, adı insan. Ama hakikaten insanların çıkarcı, bencil, ya bu kadar mı olur? Pes dedirtiyorlar. Her gün nirvana, ne diyelim, bunun üst şeylerini, sınırları zorluyoruz. Sağ olsunlar, şaşırtmıyorlar bizi artık. E, bilmiyorum. Artık şaşırmıyorum yani. Kim ne yaparsa şaşırmıyorum. Diyorum ki ben insanlara çok güveniyorum. Artık insanlara güvenmemem lazım. İnsanlara güven burayla alakalı mı? Bilişsel mi? Hayır. Bu yansıtıcı düşünce. Ya ben son dönemde evde çoluk çocuğa vakit ayırmıyorum. Birazcık daha onlarla vakit geçirmeliyim. Bu da yansıtıcı düşünce.
Anladınız mı? Ya da bir arkadaş, sigara kullanmam ama sigara kullanmıyorum. Ya sigarayı bırakmam lazım, azaltmam lazım. Bu da yansıtıcı. Ama ben tarihte kültür, medeniyeti bir türlü yapamıyorum. Burayı böyle kavram haritalarıyla gitmem lazım. Metabilişsel düşünce. Ben program geliştirmeyi Metin Hoca'nın videolarıyla halledeceğim. Bu da metabilişsel. Bu dersten bahsediyoruz, öğrenmeden. Oldu sana metabiliş. Metabiliş sadece burası, yansıtıcı düşünce saçımızdan tırnağımıza kadar olan her şey. Arkadaşlar, tofaş, tofaş, analitik düşünce, bütünü parçalara ayırma, detaylı inceleme, bütün hakkında yargıya varma. Bir deneme sınavına gireriz. O deneme sınavında çıkışta deriz ki ya şu sorular kolaydı, şurası zordu, şu şöyleydi, bu böyleydi. Al sana analitik düşünce. K P S S sınavından sonra da diyoruz değil mi? Türkçe felaketti. Hep felaket. Öyle bir Türkçe ki hep felaket. O da analitik düşünce. Bir şeyi parçalarına ayırıp detaylı inceliyorsun. Sonra bütün hakkında yargıya veriyorsun. Varıyorsun. Bana diyorsun ki Metin Hoca'nın şu kısmı iyi, şurası zayıf. Şura şöyle, bura böyle. Metin Hoca hakkında bir yargıya varıyorsun. Kötü yargıya varmayın. E, bozuşuruz. Yakınsak düşünce, bütünü par- e, özür dilerim. Yakınsak benzerlikleri bulma. Geleneksel bir düşünce. Yani şu an beni dinleyen herkes masanız, ben de masanın üstüne bakıyorum. Birbiriyle bağlantılı olan her şeyi bir araya getirmek. Kitaplar, defterler, bilgisayar, teknolojik aletleri bir araya getiriyorum. Masamın üzerinde ne var? Çocuğun ilacı var mesela. Çocuğun bir ilacı var. Bu ilacı arkadaşlar burada bunu bir yere getirdim. Farklı olan. Mouse'dur, graf, e, tablettir, bilgisayardır, kameradır. Bunlar bir yerde. Kitap defterleri bir yerde, kalemler bir yerde. Bunları bu şekilde gruplamam yakınsak düşünce. Benzerleri bir araya getirdim. Bakın bunun içinde hep kalemler var. Değil mi? Kalem var. Bu yakınsak düşünce. Ama bir dizi olay, düşünce, durum arasında farklı olanı bulma. Vallahi bu masa üzerinde en farklı olan ne? Az önce dediğim ilaç. Bu ilaç farklı. İlacın burada ne işi var? Değil mi? Her biri eğitim öğretimle alakalı, bu ilacın eğitimle alakası yok. Bu ıraksak düşünce arkadaşlar. Yaratıcılık hangisinde fazla? Iraksakta yaratıcılık daha fazladır. Hipotetik, varsayımsal düşünce. Bir kap alanda çıktı arkadaşlar. Varsayımlara dayalı düşünce. Dünya batıdan doğuya terste, terse dönseydi, doğru mu söyledim bilmiyorum ama tersine dönse ne olurdu? Günler yirmi dört saat değil de yirmi saat olsa ne olurdu? Varsayımsal düşünce. Bütün nehirler tuzlu olsaydı biz ne yapardık? Anladınız mı? Hipotetik düşünce bir problemin olası çözüm yollarını öngörüp onları araştırmaya dayalı düşünce. Şimdi arkadaşlar Safranbolu'dan bir görüntü. Bu arkadaşımız hangi düşünceye sahip?
Bravo, yaratıcı. Bu adam neye takılmadı? İşleve takılmadı. Ayakkabılardan saksı yaptı. Yaratıcı düşünce, işleve takılma. Değil mi? Peki seçeneklerde yaratıcılık yok. Bu vatandaşta hangi düşünce var? Yakınsak, analitik, ıraksak, metabilişsel, eleştirel. Hangisi var? Iraksak var. Niye? Senin benim aklıma gelmeyen bu vatandaşın aklına geldi. Bak, ıraksak düşündü. Yaratıcılıkla ıraksak bir arada olmaz cevap olacakları zaman, çünkü ikisinde de yaratıcılık var. Ben soru bankasında buna dikkat ediyorum. Bazen yayınlar etmiyor. Bu defa iki tane doğru cevabı oluyor. Şimdi arkadaşlar, lateral düşünce, yanal düşünce, altı şapka, altı ayakkabı tekniklerde anlatacağım. Global düşünce, bütünlükçü düşünce, kavram haritası, zihin haritası, bilgi haritası tekniklerde anlatacağım. Burada sekiz tane gördük ama dördü önemli. Eleştirelde sorgulama, bir ölçüt, bir kriter ortaya koyma, değerlendirme, yaratıcıda somut bir ürün, soyut bir düşünce ortaya koyma farklı olacak. Yansıtıcı ve metabilişselde öz değerlendirme, öz düzenleme var. Ama metabiliş öğrenme süreçleri bilip bilmediğimizin farkında olma, yansıtıcıda ise geniş bir kavramdır. Geçmiş hatalardan ders çıkarma önemli bir özelliktir. Videoyu burada bitiriyorum. Devamına bekliyorum arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bu dersi ders izleme defteriyle aynen bu şekilde slaytların birebir aynısıyla takip edebilirsiniz. Yorumlarınızı, eleştirilerinizi bekliyorum. E, hepinizi çok seviyorum. Güzel olacak, buna inanın. E, önce yöntemi bitireceğiz. Sonra sınıfı, materyali, programı, her şey Allah'ın izniyle güzel olacak. Bu sene bizim senemiz olacak. Slogan vardı ya, ben diyorduk ya, o, o sene bu sene Allah'ın izniyle o sene bu sene arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.